Cığı halkı. Evet. Absolut kanalından. Aynen öyle kardeşim. İnşallah Pekka falan gelmez karşıya. Kasırga falan olsa güzel olabilir. Şu arkadaşın kasırgayla evrimli kombosu çok tatlı. Yarasa yatmak istiyorum. Yaradı mı yaramadı mı görelim. Çünkü ufak büyümüz de yok. Bir iskelet ordusuna golem ve arkası pert olabilir diye düşünüyorum. Hala bir şey atmıyor. Attı. Bir yıldırım bassak mı acaba? Basalım. O 4 iksir mi 5 iksir miydi bilmiyorum. Bastım. Bir şey daha at kardeşim. Oley mi? Oley. Prens atacağım. Oğlum bunda iskelet ordusu vardır lan. Banko iskelet ordusu var ya. Sen çok gereksiz iksir attın bu arada. Bu adam böyle oynuyorsa eğer kesinlikle iskelet ordusu atacak eminim. İskelet ordusu atmazsa bak cümlem bitmedi, gördün mü? Gördün mü? Cadı atalım. Oo, cadı oraya tek başına savunur. Güvenim tam ona. Evet, 1000 hasar yedik ama güvenim tam yine de. Alev topu. Kardeşim bir duracak mısın? Çok iksir harcadı bu arada. Oley. Oley. Elinde iskelet ordusu yok. İki kart attı. Acaba arkadan golem atmak mantıklı mı şu an için? Bence değil. Ama atacağım. <laughs> Neden atmayayım ki? Gel kardeşim bak golemi yolladım. Sol taraftan çok güzel birinci hata yapabilirsin. Ama istiyorsan. İstemiyorsan da sağ taraftan yap ki benim hatamı destek. O ne? O ne? Çarpması var, çarpma atar mı? Atlamayı tercih etti. Lan oğlum muazzam zamanlama ya. Muazzam zamanlama yine her zamanki gibi. Bu arada bizim goleme ne oldu? Bizim bir golem vardı oyun. Oyun golem hu hu. Çok iyi. Çok iyi. Onlar onu alır. Prensi attım. Atak kartına bak. Muazzam. Alev topu gelecek ona eminim. Ama kanka aa, nasıl yetişti ya? Vurma bir tane daha yeter. Pres döndü artık, şu kuleye vur. Sırf pres iki tane vursun diye şu düşün. Kardeşim yeter be. Bızz, yeter. Yeter, uğraşmayalım. Abi şu hasara cana. Tamam. Sen kaşındın. Çünkü golemi atacağım. Önüne. Eğer sonra da çarpma da atarsan bozuşuruz. Çok pis bozuşuruz. Evet. İskelet'u attan bizim kartlar iptal bu arada. Allah'tan İskelet'u düşünmedi bence. Oraya alırız. Bir yıldırım daha atalım oraya. Çok güzel zamanla geldi Valkür de. Patlaması da çok iyi. Oo, baya baya iyi bu arada. Baya baya iyi yani. Ona neyimiz var? Hemen ölmesi lazım. Hemen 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 hemen. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Alev topu atacak. Alev topu attığı an. Oğlum yanlış yaptık. Niye? Çünkü şeyi var. Yarasası var. Yarasa diyelim. İskelet'u var. Hadi aslanım benim. Koçum benim. Çok iyisin. Çok iyisin. Hala burayı almadı çünkü. Öyle bızlamaya gerek yok. Bız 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 kardeşim. Ok şey buraya. Aa, iyi oyundu. İyi oyundu.